Başkentte sahte diplomayla ameliyatlara giren sözde doktorla ilgili çok önemli bir tanığı getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Onunla birlikte ameliyatlara giren hemşire Show Haber'e konuştu ve meğer estetik ameliyatlarıyla gündemdeki sahte doktorun başka hünerleri de varmış. İzliyoruz.
Sesi gelecek. O benden gelecek birazdan.
Plastik cerrahımızdan.
Şu anda klinik hala faal.
Eline neşteri veren sizdiniz.
Maalesef hastaneydi.
Bu kez neşteri bizzat uzatan hemşire konuştu. Sahte diplomalı doktorun ameliyat yelpazesi geniş çıktı.
İsviçre çakısı gibi elimizde sahte bir doktorumuz var.
Güzel oldu be. Vallahi iyi terledim.
Ankara'da güzellik merkezi işleten o kişi iddiaya göre doktor olmamasına rağmen elindeki sahte diplomayla ameliyatlara giriyordu. Beyza Hanım da göğüs dikleştirme ve karın germe operasyonu için o sözde doktorun bıçağı altına yatmış, mağdur olmuştu.
Şekil bozukluğu ve ağrılar devam ediyor.
Sahte diplomalı o doktorun şimdiye kadar yaptığı ameliyatlar genellikle bizim bildiğimiz kadarıyla estetikle ilgiliydi ama bir dönem yanında hemşire olarak görev yapan Yasemin Hanım'ın anlattığına göre apandisit ameliyatına dahi girmiş.
Bir özel hastanede çalışıyordum. Doktorumuz olarak oraya görevlendirmeye başladı. Apandisit ameliyatına girdik beraber.
Bu genel cerrahın yapması gereken bir operasyondur.
Yasemin hemşirenin pek çok farklı tecrübesi vardı o sözde doktorla. İddiasına göre acil servise gelen hastalara dikiş de atıyordu.
Yine de bir cerrahi operasyon.
Tabii ki yani şu an hemşirelerden bu yetki alındı mesela, sadece doktorlar atabiliyor.
Birlikte girdikleri bir ameliyatta Yasemin hemşire azar bile işitmişti ondan.
beş yüz C C protez.
Çok güzel azar işittim ilk defa bir doktordan. Sadece kafamı çevirdim işlem sırasında diye.
Sahte diplomalı bu doktorun zaman zaman ameliyathanelerini kiraladığı özel hastanelerde ameliyat yaptığını biliyoruz. Ama bir de hemşire hanımın anlattığı kısma göre özel bir hastanede tam zamanlı olarak işe başlamıştı bu doktor. Peki bu nasıl mümkün olabiliyordu?
Hastanelerde oranın müdürü ilgileniyor. Onun evrakları toplayıp tabipler odasına götürmesi gerekiyor. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Kimse bunu soruşturmadı demek ki o dönemde.
Yasemin hemşire şimdi Beyza Hanım'ın davasında şahit olarak dinlenecek. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili soruşturma başlattı.
Eline neşter veren kurumun da büyük bir üniversite hastaneler grubu olduğu da e, bilinmektedir. Tamamen ticari kaygılar güterek bizim için çok üzücü bir durumdur.
Hop çıktı. Evet. Eline sağlık. Hallettik.
Şimdi gözler yargılama sürecinde ve doktorla ilgili verilecek hükümde.
beş yüz C C protez.